El-ma'sumin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Resul-i Kibriya, sevgi peygamberi, alemlere rahmet olan peygamberimizin doğum günü ve aynı güne tekabül eden imamlarımızdan, peygamberimizin sözlerini yayan ve bugünlere gelen İmam-ı Cafer-i Sadık Salamullahi aleyhin doğum günü, İmam-ı zamanımıza, büyüklerimize, taklit mercilerine, İslam alemine, siz değerli mümin kardeşlerime, bacılarıma özellikle İran'ın Kum Havzası'ndan, ilim şehrinden, irfan şehrinden buraya teşrif eden değerli ustadımız ve değerli büyüklerim, alimlerimiz, sizlere tebrik arz ederim. Cenab-ı Hak, nurun tecellisi olan bugün azameti, feyzini, bereketini İslam alemine bizlere nasip eylesin ve birlik beraberliğin vesilesi olan mübarek Resul-i Ekrem o nurun hürmetine İslam alemine birlik beraberlik nasip etsin. Ve aynı zamanda vahdet günleridir, vahdet haftasıdır. Rabbim gerçek anlamda İslam alemine, Müslümanlara vahdet nasip eylesin. Ben de ağanın dediği gibi, kardeşim Yaşar kardeşimin dediği gibi yıllardır burada hizmet etmekteyiz. Allah kabul eylesin. Bu açıdan da hepinize hoş geldin diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah hizmetimizi dergahında kabul eylesin inşallah. Geçen de birkaç kelime arz ettim kardeşlerime. Resul-i Ekrem'i, Allah'ın salatu selamı üzerine olsun ehl-i beytine, Peygamberimizi anlatmak, anlamak ve yaşamak. Acaba kendime söylüyorum, acaba biz bu, bunun hangisindeyiz? Anlamak, anlatmak, yaşamak gerçekten çok önemlidir. Bir peygamberi anlattığımız zaman nasıl anlattık? Bugün peygamberimiz sadece yani İslam aleminde peygamberimiz nasıl anlatılır? Peygamberimizin marifetine ulaşabildik mi? Allah korusun peygamber anlatıldığı zaman günah edebilecek bir peygamber anlatılır. Gerçekten bu insaf mıdır? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de övmüştür. Alemlere rahmet göndermiştir. Onun yüce ahlakını övmüştür. İnneke le alâ hulukin azîm. Böyle bir peygamberi Kur'an-ı Kerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kusurlardan münezzeh olduğunu övdüğü halde ama ne yazık ki bugün yine bazı kitaplarda olduğu gibi Hatırlayan bir peygamberden bahsedilir. Demek ki daha anlatılmadı peygamberimiz. Peki bayram mı diyeceksin, bu sözlere niye yer verirsiniz? Evet. Peygamberimizi anlatmak, anlamak ve hele yaşamak. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Hayatımızın her alanında örnektir, modeldir. Acaba yapabildik mi peygamberimizi model? Örnek edinebildik mi peygamberimizi hayatımızda? Evimizde, sokağımızda, camimizde, aile reisi olmada, hanımlara davranışta, hayatımızın her alanındaki peygamber olgudur, örnektir, edebildik mi acaba? Evet, naçizane eğer bugün peygamberimizi anlatabilseydik ve peygamberimiz gibi yaşasaydı İslam alemi, Müslümanların durumu böyle olmazdı. Elbette burada tabii sözlerin yeri değildir. Allah hepimizden razı olsun. Fazla zamanınızı almayayım. Tekrar Allah hepimize bugünü mübarek eylesin inşallah. Bir berekettir, rahmettir. Az önce bir ayeti kerimeyi ben kendim üzerimde bir fikir düşündüm de zamanımızı aşırım değil mi herhalde? Beş dakika doldu herhalde değil mi? Yanılmasam ayet-i kerime okuyun. Burada tabii ki Gari Kur'an vardır, hocalarımız vardır. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ. Yanılmasam. İnşallah doğru okudum değil mi inşallah? Çok güzel. Çok ilginçtir. Eğer Allah'ın fazla rahmeti olmasaydı sizden herhangi birinizde bu temizlik, temiz olamazdınız yani. Pak, pak olamazdınız. Ne demek yani temiz olamazdınız? Benim anladığım burada, madem ki Peygamberimiz alemlere rahmettir, fazladır, biz onun sayesinde, onunla insanlık alemi temiz oldu, pak oldu. Her yönüyle yani. Yani cahiliyete uğradı insanlar yemesini içmesini bilemezdiler. Yaşam diye bir hiçbir şeyin anlamı yok idi. Ama o rahmetin gelmesiyle ki onun fazla rahmeti Peygamberimiz de insanlara ulaştı. Onun sayesinde insanlar pak ve pakize oldular. Allah Allah'a hamdolsun bugün yaratıklar içerisinde insan olmamız, Müslüman olmamız meziyettir ve bir de Peygamberimizin ümmeti olmak meziyettir Allah'a hamdolsun. Allah layıkıyla ona ümmet olma hepimize nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Selavat.